Beyaz yüzeyin geçirgen bir tarafı yok. Gölge açmada kullanıyoruz ve ışığı yumuşatıyor. Şimdi Neslihan'ı konumlandırdık. Sol tarafı aydınlık, sağ tarafı karanlıkta kalıyor. Sağ tarafı beyaz olan kısımla açacağız. Hem de yukarıdan bir deneme çekimi yapacağız. Yukarıda gölgede kalan kısmı da açmaya çalışacağız. Bakalım nasıl fotoğraflar çıkacak. İç mekanda cam kenarında portre veya ürün çekiminde gölgede kalan kısma beyaz yüzeyi tutarak camdan gelen ışığın bu yüzeye çarpıp konuya düşmesini sağlayabilirsiniz. Bu esnada reflektörü düz değil, kıvırarak tutarsanız seken ışığın konuyu daha iyi sarmasını sağlarsınız. Bu noktada birinden destek almanız gerekecek. Tepe kısmı bazen koyu çıkar. Burada da yine beyaz yüzeyi kullanabilirsiniz. Bu yöntem kişinin yüzünü de aydınlatacak ve yumuşatacaktır. Böyle bir sahnede dilerseniz gümüş yüzeyi de deneyebilirsiniz. Gümüş yüzey daha parlak ve ışıltılı bir yansıma sağlayacaktır.